O Y L Medya'dan herkese merhabalar. Ben Kaan Şahbaz, İsmail Börekçi ile beraber Son Top programında karşınızdayız. İsa hoş geldin.
Hoş bulduk Kaan.
Evet. Şu an ekranda görüyorsunuz. Evet, teknoloji geliştiği için biz de bundan faydalanıyoruz. Ekranda konularımız var. Konular üzerinden gideceğiz. İsa benim moderatörüm olarak yine so- kaliteli sorularını bana soracak. Başlayabiliriz İsa.
Artık bu programın sabit moderatörü oldum ya. Artık ben bir anlaşma istiyorum yani, böyle bedavaya çalışmak olmuyor.
Ya kanalın en çok izlenen içeriğini, güler yüzünü tabii ki de yani bu ücretleri konuşuruz ya. Şu an herkes içinde konuşmayalım. Özelden konuşuruz.
Peki yavaştan başlayalım o zaman. Fenerbahçe'nin e, bu maç için kullandığı beş yabancı tercihi sence doğru muydu?
Bence yanlıştı. Aslında Nigel Hayes maçı güzel kapattı ama ben en azından bir pivot daha olabilir diyorum. Çünkü Motley tam beş numara mı emin değilim. Bir de Zizic'e göre. Şimdi Zizic kalın bir oyuncu. Motley zaman zaman onu savunmakta da zorlandı. Faul problemine de girdi. Şimdi Cekeri ile Bjelica sakat ama bir Booker gelebilirdi. Yani Booker olsa hem Calathes'in de çok daha rahat pas alanları bulması sağlanabilir. Şimdi Motley dışarı açılmıyor. Bir de yani Samet Geyik güzel performans sergiledi. Hoca ona dönmedi. Yani Fenerbahçe resmen Naci Reis ve Mete Can'la Dyshawn Pierre'le oynamak zorunda kaldı. Bu oyuncuların hiçbir neredeyse dört numara bile değil. üçten bozma dört numaralar. Yani Itoudis'in elinde çok da iyi bir kadro yoktu Bjelica olmadığı sürece ama hocaya bir konuda katılmıyorum. Yani Nigel Hayes yerine Booker olsa bence Fenerbahçe bu maçı kazanırdı.
Peki Fenerbahçe'nin üçlük yüzdesi bu maç nasıldı? Sanki normal e, daha önceki sezonlara göre biraz daha düşük gibi geldi bana ama sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yabancı tercihle alakalı da buradan bağlamış olayım. Carson Edwards da aslında bir aydır takımla beraber takımın ana skoreriydi hazırlık maçlarında. Carson Edwards'a denenebilirdi Calathes'e. Çünkü Calathes daha takıma yeni katıldı. Eurobasket daha yeni bitti. Üçlük yüzdesi son anlarda Melih Mahmutoğlu iki tane çok zor üçlük attı. Onlarla beraber biraz daha normal hale geldi ama Fenerbahçe bu şekilde üçlük atarsa Efes seviyesi, Barcelona seviyesi, Milano seviyesi takımları yenemez. O takımlara karşı yakın bile oynayamaz. Yani Melih Mahmutoğlu acayip üçlükler attı diye maç altı sayı yedi sayıya geldi. Yani Fenerbahçe'de Carson Edwards, Guduric gibi oyuncuların hem daha fazla kullanılması hem de daha fazla üçlük denemesi gerekiyor. Bu şekilde bu üçlük yüzdesiyle bu verimsiz şut seçimleriyle Fenerbahçe'nin EuroLeague'de gerçekçi bir playoff adayı olduğunu düşünmüyorum.
Peki Wilbekin'in bu maç performansı nasıldı? Seni tatmin etti mi?
Beni hiç tatmin etmedi ama Wilbekin alışacaktır. Wilbekin on beş top, yirmi top civarı kullandığı zaman değer, değeri anlaşılan bir oyuncu. Yani Wilbekin'den sen yedi top kullan, üç tanesini sok bekleyemez. Bunu Clyburn gibi oyuncular yapabilir. Yani Wilbekin tabii ki takım daha çok yeni. Yani bu eleştiriler sadece bu maç özelinde aslında. Yani sezona etkisi olmayabilir. Çünkü Nemanja Bjelica olmadığı sürece bu takım, yani ben Euroleague'deki en iyi on beş takımdan biri değil. Sonunculuğa oynar bence ama şu anlık bu maç özelinde şunu söyleyebilirim. Wilbekin normal performansa yakın oynasa Fenerbahçe bu maçı kazanırdı. Üstüne üstlük koçun da hatası var. Yani Wilbekin de çok ısrar etti. Bu maç özelinde Vasa'yı tutacak oyunculara ihtiyaç verdi. Şehmus'la Calathes tam sahadan her dakika, her saniye Micic'i alsalardı bence Fenerbahçe Micic'in de yorulmasıyla son anlarda maçı döndürebilirdi. Çünkü Micic ve Clyburn son anlarda tam fark kapanacak kritik hamlelerde de bulundular.
Şöyle genel olarak Fenerbahçe Beko'yu değerlendirecek olursan takım hazır mı şu an lig için, Euroleague için?
Yani bu takım lig için her zaman hazır. Yani sonuç olarak Wilbekin, Melih Mahmutoğlu, Şehmuz, Metecan, Samet, yani bu bunlar çok değerli Türk oyuncular. Yani Efes'ten çok daha iyi. Efes'ten oyuncu bile girmeli doğru düzgün yedekten. Doğuş Balbay falan girmek zorunda kaldı Egehan Arna. Ama bu takım Nemanja Bjelica gelmeden hazır mı değil mi öğrenemeyiz. Birincisi Carson Edwards, ikincisi de Nemanja Bjelica. Zaten öyle bir video var. Onu da videonun bir yerlerine koyarım. Onu da izleyebilirsiniz. Ben bu takımın Nemanja Bjelica ne kadar iyiyse o kadar ileriye gidebileceğini düşünüyorum. Yani Itoudis'in çok fazla hamle alanı da yok. Biraz tabii kendi tercihleri de var. Yani Cekiri'yi falan alması da tabii ki göreceğiz sonuçlarını. Bjelica varsa bu takım iyi, Bjelica yoksa bu takım artık yani şu saçma sapan üçlük performanslarına kalmış durumda bence.
İstersen bugünün kazananına geçelim. Ee, Anadolu Efes de e, bugün kazandı. Bu kazanmasında Micic faktörü ne kadar etkiliydi?
Çok etkiliydi. Micic bence Avrupa'nın en iyi oyuncusu ve hiç şüphesiz yani Avrupa'da bu kadar oyunu etki eden başka bir oyuncu da yok. Yani belki Will Clyburn daha yetenekli diyebilirsin veya potansiyel olarak Mirotic'in potansiyeli daha yüksek olabilir ama Micic yani ne zaman Fenerbahçe bir fark indirmeye çalışsa, iki hücum savunma yapıp basket bulsa hücumda kesinlikle hemen el atıyor olaya. Üçlükler. Yani Micic gibi bir oyuncu, yani özellikle Efes'te hani Efes'in hücum seviyesini düşünüyorum. Yani Micic'i çıkarsan Efes bence o kadar iyi bir takım değil. Yani her takımın en iyi oyuncularını çıkarsak Efes bence yani Euro'nun en iyi takımı olmaz. Micic gibi bir oyuncu sahip olmak çok büyük avantaj. Tabii Ergin Ataman Micic'i bu hale getirdi. Şimdi de sefasını sürüyor.
Peki Will e, Clyburn'un performansını nasıl buldun bugün?
Yani Will Clyburn eklemesi acayip bir ekleme. Yani Euroleague'in en iyi iki oyuncusu olarak görüyordum ben Larkin ve Micic'i. Bir de Clyburn sakatlanmadan önce bence Euroleague'in en iyi oyuncusu Clyburn'du. Sonra yani bu muhtemelen son dört sezonun en iyi üç oyuncusu birleşti. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor dersen işte hem paran olursa hem de harika bir şehirde yaşayan bir takım olursan bunlar gerçekleşiyor. Clyburn de bugün özellikle Efes'in uzun sıkıntısı yaşarken çok fark yarattı. Yani potaya gidip bitirdiği iki tane turnike var. Yani Fenerbahçe'nin direncini tamamen kırdı. Efes hakikaten çok yıpranmıştı. Yani Fenerbahçe Will Clyburn'u özel çalışmış. Tabii ki çalışmak zorundasın bu kadar harika bir oyuncuyu. Yani hem Ace tutuyor, hem Pierre tutuyor, hem Metecan tutuyor. Farklı kişileri savunmasına rağmen Clyburn buna da iyi bir cevap verdi. Daha ilk maçı Efes'te. Yani Efes korkutucu bir takım olmaya devam edecek.
Efes'in kadrosu dediğin gibi çok iyi durumda. Euroleague'in belki de direkt favorisi olarak başlıyor. Ama yerli rotasyonuna baktığımız zaman sence yeterli mi? Ligde e, nasıl bir performans sergiler bu sene?
Yerli rotasyonu bence Efes için hiç yeterli değil. Özellikle uzun rotasyonda biraz sıkıntı yaşayacaklar. Şimdi Larkin olsa tabii ki, şimdi Larkin Türk sayılacağı için belki uzuna bir ekleme yapardım. Beaubois'yı kullanmazdın ama şimdi Efes'in Türk uzuna ihtiyacı olabilir. Şimdi Egehan Arna'yla, Doğuş Balbay'la veya Buğrahan Tuncer, yani Fransa görmüş Buğrahan Tuncer hariç normal bir Buğrahan Tuncer'le Fenerbahçe'yi playoff'ta yenemez bence Efes. Ama Euroleague için harika bir durumda. Ben Efes'in ya sahada Sadık Kapacı'ya ya da Onur Alp'e gideceğini düşünüyorum sezon içinde. Bu bayağı ödeyip alacaklar. Sadece lig şampiyonu. Çünkü bu takımın yani bu sezon üzerinde baktığı zaman alamayacağı tek kupa lig şampiyonluğu gibi duruyor bence. Lig şampiyonluğu her şeyde çok net favoriler. Yerli rotasyonuna bir yani Efes'in parası da varken bir yerli eklemesi yapılacaktır. Ben muhtemelen Sadık'a gideceklerini düşünüyorum Galatasaray'dan.
Peki buradan Anadolu Efes severlere bir müjden var mı? Larkin'in dönüşü ne zaman?
Ya, müjde, müjde yok aslında, kara haber tez yayılır.
Net bir tarif var mı?
Yani Efes oyun kurucu da bakıyor. Jovic'i düşünüyormuş Efes. Belki de yani açıklanır yakın zamanda. Çünkü Kla- şey Larkin'in dönüşü iki buçuk üç ayı bulabilirmiş ve Efes'in bütçesi de olduğu için Jovic'i alır, bir de ne olursa olsun Jovic de Euro Euro bilen bir guard ve Micic'in Clyburn'un yanında oynayacak, savunma yapabilen bir guard. Tabii ki onun da şut sorunları var ama hiç önemli değil. Yani kötü bir oyuncusu oynatması zaten Micic de Clyburn sana maçları çözüyor. Ama Larkin'in dönüşü iki iki buçuk ayı bulacak. Belki üç ay bile bulur. Yani çok acele etmeyecektir Efes.
Larkin dönene kadar bir Jovic hamlesi gelecek herhalde. Larkin'in dönüşüyle beraber bu Micic, Clyburn, Larkin'i de izlemek çok zevkli olacak. Yani ben EuroLeague tarihinde bu kadar potansiyelli bir hücum takımı var mı? Hiç zannetmiyorum. Yani EuroLeague'in en iyi üç oyuncusu bir takımda buluşuyor. Bu ne N B A'de oluyor ne herhangi bir spor dalında oluyor. Yani futbolda da, basketbolda da, takım sporlarında en iyi üç oyuncu aynı takımda buluşmaz. Yani Efes'in yaptığı, hem başkanının hem hocasının yaptığı çok büyük iş var ortada.
Bugün e, konuşacağımız konular bu kadardı. Üstüne eklemek istediğin, konuşmak istediğin konular varsa senden bekliyoruz.
Yok yok, konuşmak istediğim bir şey yok. Bir şey söyleyeyim. Yani abonelik konusunda aslında Son Top içeriği, diğer içerikleri tam bilmiyorum içinde olmadığı için, Son Top içeriği çok fazla kişiye ulaşıyor. Abone olmuyorlar. Yani eğer beğeniyorsanız içeriğimizi kanala abone olursanız seviniriz diyelim. İso, teşekkür ediyorum sana. Var mı söylemek istediğin son bir şey?
Ben teşekkür ederim. Güzel yorumların için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz videoyu da artık e, duayen yorumcumuz Kaan Şahbaz için kanala abone olur, bildirimleri açarsanız seviniriz.
Aslında yani sadece bana abone olmak isteyenler de vardır diye düşünüyorum ama ben tabii ki arkadaşlarımı bırakmayacağım. Bir süre daha buradayım. Evet arkadaşlar.
O Y L Medya bünyesinde hep birlikteyiz.
Evet. Evet arkadaşlar, bizi bu zamana kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve herkese iyi günler diliyoruz.